Merhaba arkadaşlar. Bugün, bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan görevlerimizi yapacağız. Ramazan takvimi daha doğrusu. Ee, hemen ne olduğunu anlatayım. Biz Ramazan'ı Ramazan geldiği için Ramazan süsü aldık. Ama ikinci günde ya da üçüncü günde geldi. Ee, o yüzden bir kısmını yapamadım. Üçüncü güne kadar yapamadım arkadaşlar. Böyle otuz gün boyunca ilerleyen görevler var. Şimdi ben bu görevleri yapacağım otuz gün boyunca ve kanalıma koyacağım. Ee, bugünkü görevde yapacağım şimdi arkadaşlar. Ama bugünkü görevde toplu taşıma araçlarında büyüklerine yer ver. dört, dördüncü gündeyiz bugün. Bu üçüncü günü, ay, üçü, üçüncü güne kadar yapamadım dediğim gibi. Bugün aslında dördüncü günü yapmam gerekiyordu. Ama toplu taşıma araçlarında büyüklerine yer ver derken toplu taşıma araçlarını bilmiyorum. Hem de bilsem bile yasak arkadaşlar. O yüzden bu görevi yapamayacağım için ben üçüncü günün görevini yapacağım. Üçüncü günün görevi de okuduğun ve başkasına da okumasını istediğin bir kitabı hediye et. Hediyeleşmek sünnettir yazıyor. Ben kitabımı seçtim. Pakete koydum ama paketlemedim. Bu arada çok değişik bir paketleme geldi aklıma. Onu da deneyeceğim, onu da göstermiş olacağım. Şimdi kitabımı paketleyelim. Ama ondan önce burada arkadaşlar böyle bir hoş geldin Ramazan yazısı var. Onu da göstermek istedim. Cami var. Bunlar sticker. Duvara yapışıyor. Öyle. Ee, dört beş kere bu videoyu yeniden başlattım. Yanlışlıkla çünkü kapattım. Artık bu son olsun, yani olsun bu videoda artık. Şimdi o zaman kitabı paketlemeye gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kitabımı seçtim dediğim gibi. Şöyle size de göstereyim nasıl paketledim. Kitabı gözüktürmeyeceğim arkadaşlar. Kitabı görmeyin istiyorum. Şöyle bir poşeti arkadaşlar. Soktum böyle içine. Şöyle köşeye gelecek şekilde katladım. Burayı da katladım. Şimdi daha düzgün bir şekilde yapacağım. Şöyle bana doğru yapıyorum. Evet, şöyle bir şey kalıyor. Bununla şöyle kitabı sararak. Şuraya aslında bantlamak gerekiyor. O yüzden şu şekilli bantlar çok yapıştırmıyor ama çünkü bandım yok bu arada. O yüzden de biraz çaresiz kalıp buldum bu yöntemi. Şöyle birazcık bant aldım. Şurayı yapıştırmam gerekiyor. Dediğim gibi çok yapışmıyor bantlar. Evet, yapıştırdım artık gittiği kadar. Şimdi şöyle kıvırdım yine. Çevirdim. Burada böyle kaldı. Şimdi bunları ne yapacağım? Bunları arkadaşlar çok değişik bir yöntem gerçekten. Düzleştiriciyle halledeceğim. Düzleştiriciyi şöyle basacağım arkadaşlar. Bu plastik olduğu için bu arada yanmayız. Onu söyleyeyim. Ama siz de bunu denerken dikkatli olun eğer denerseniz.
<clears throat> Bunu böyle tutacağım. Buraya yapışsın diye. Güzel bir hediye paketi olacak bence. O yüzden şimdi şunu bir çalıştırayım. Bu ısınmasını beklerken de size aslında hediye etmek, hediye etmek istediğim kitapları göstereceğim ama hediye edemedim kitapları göstereceğim. Aynı zamanda. Şimdi bu ısınsın. Şimdi arkadaşlar bizim okulda bir proje başlatıldı. Burada böyle kitaplar veriyorlar. Kitapları okuduktan sonra bir ay içerisinde okuduktan sonra kitabı imzalatıyoruz yazarına. Şimdi bize çok güzel kitaplar verdiler. Ee, ama ben e, bu kitapları ver, yani bu kitaplardan birini vermek isterim ama imza atıldığı için veremedim arkadaşlar. Bu kitaplar imza atıldığı için de ben bu kitaplardan veremedim. Ee, ama gerçekten çok güzel kitaplar. Yani almanızı öneririm bulursanız. Şu, şu benim iki favorim. Bunlar çok güzel kitaplar. Bundan sonra bu gelir. En sonunda bu gelir. Yani ben bu kötü demiyorum. Bu da güzel. Ama ben şu üçünü çok seviyorum. Evet. Şimdi bakalım ısınmış mı? Isınmış. Şimdi aldım. Benim gibi dikkatli olun. Aldım bunu. Şöyle elimle tutuyorum. Şimdi bunu buraya şey yaptım. Şöyle birkaç saniye tutuyorum. Yapışıyor daha. Şöyle ek yerinden tutuyorum bu arada. Tam böyle birleştiği yerden. İnşallah yapışır ne diyelim. Yapıştı mı? Yapışmadı.
E öyle açarsan yapış, yapışmaz.
Niye yapışmadı ya?
E öyle açarsan abla yapışmaz işte.
Acaba daha mı çok ısınması lazım? Çünkü plastik sonuçta ve ısı var burada yani. Olması gerekiyor bence. Şöyle tutuyorum. Böyle bastırıyorum elimle. Hadi inşallah olur, ne diyelim. Olmuyor. Şöyle ütüleyeyim bari yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada arkadaşlar bunu yapıştıracağım artık. Dediğim gibi yapacak bir şeyimiz yok. E, düzleştirici atmışken, açmışken de şu fiş hilesini deneyeyim. Siyah oluyor mu gerçekten diye. E, bu arada yapıştırayım bunu da. Dediğim gibi kitap gözüktürmeden.
Şöyle kestim. Şöyle. Evet. Çok da yapışmıyor değil aslında.
Abla söyleyeceğim.
Heh.
Aynı bunu, bunu sürtmüş gibi oraya böyle çıkmış gibi oldu.
Anlamadım ama neyse. Bir de bunun üzerine düzleştir, düzleş, bandın üzerine düzleştirici tutayım bakayım ne olacak. Bir tane daha şöyle bu son. Şimdi oturdum. Evet. Şimdi bunun üzerine düzleştirici, düzleştiriciyi tutacağım. Aldım düzleştiriciyi. Şöyle. Bakalım tutalım. Bir şey olacak mı? Ana yapıştı.
<laughs>
İnanmıyorum. Burası yapıştı kaldı. Bunu yapmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Yapıştı burası.
Abla yapmasaydın yapacak bir şey yok.
Aynen. Bu arada çok iyi yapıştı bu. Söyleyeyim. O yüzden sadece burayı şey yapacağım, böyle gezdireceğim. Yani altını tutmuyorum. Dediğim gibi çok güzel yapıştı. İnanılmaz derecede yapıştı. Ama tehlikeli bir şey. İnşallah kitaba yapışmadı. Bakın yine yapışıyordu. Demek ki biraz daha asılması gerekiyormuş gerçekten. Yoksa olacakmış. Evet, bunlar iyice yapıştı. Hediyemiz hazır. Buraya da bir not yapıştırırım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hileyi deneyelim. Ben fiş alıp geliyorum. Evet, fiş buldum arkadaşlar. Şimdi düzleştiriciye de alıyorum ve deniyorum. Evet. Şöyle biraz daha yükseğe. Şöyle alayım. Evet, yapıyorum.
Arkadaşlar bakın. İşte gerçekten görünüyor arkadaşlar.
Çok iyi. Bordo yalnız. Çok ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bordo gözüküyor. Burada. Şimdi arkasını merak ediyorum nasıl. Arkasını.
Arkadaşlar yemek istiyor musunuz?
Belki <gasps> koptu.
Ey kopar.
Belki oruçlulardır. Gösterme. Arkadaşlar oruçluysanız bir tane like atın arkadaşlar.
Aldım yiyin.
Ben oruçluyum ama kendi videoma like atamıyorum.
Nam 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 nam.
Pardon, kendi videoma like atabiliyorum.
Yediler. <laughs>
Evet, bu böyle. Öf, çok pis kokuyor. Şimdi o zaman ana Reyyan kitabı getir. Kitabı unuttum. Evet, e, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Ramazan görevi videosunda görüşmek üzere. Bay bay.